Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gol atma challenge oynayacağız. Yanımda kardeşim var. İlk şutumuz geliyor. 15 dakika kamerasını bitireceğim. Evet, kaleci. Şimdi ayak dışı bir tane falsolu şut göndereceğim. Şimdi kaleye bakın. Hı? Willy, Willy, Willy. Willy, Willy. Neyse. Bilenler bildi. Hadi bunlar ısınma şutları ve beşlik getirdim. Beşlik.
Tamam arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar
Yok ya, beşik.
Beşik ne? Neyse. Şimdi gülüşüne bir tane. Şimdi siz kaleye bakın. Evet arkadaşlar. Şut ve gol.
Gol değil vallahi.
<laughs> Gol gol.
Gol değil, çok iyi kurtardım.
Willy. Arkadaşlar. What? What? Anam. Arkadaşlar şut çekirken yıkıl. Üstüm başım her yerim toz oldu arkadaşlar. Willy Willy arkadaşlar gol.
Gol değil.
Gol gol.
Dışarı çıktı.
Gol gol. Ana.
Evet arkadaşlar, şimdi oradan
Willy Willy. Alsana. Arkadaşlar basbayağı hile. Kamera sabitleyecek bir yer bulamadım.
Vuramazsın lan oradan.
Arkadaşlar gol.
Arkadaşlar kendim yaptım.
Atsana.
Al.
Orada mı?
Ne oldu, korktun mu? Arkadaşlar yine beşlik.
Beşlik yok ya, beşlik.
Arkadaşlar kendinden bir şeyler oluyor.
Gel şimdi sen kale.
Atsana. Tamam. Kamerayı sabitleyip geliyorum.
Ver bana. Buradan
Arkadaşlar bilmiyorum görüyor musunuz görmüyor musunuz? Şöyle koydum. Neyse.
Evet arkadaşlar. Vuruyorum.
Buraya vur buraya. Böyle görüyor musunuz? Arkadaşlar kaleyi bu tarafa çektim.
Evet arkadaşlar. Oraya geçti kaleyi şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi vuracağım. Kamera az kala kırılıyordu arkadaşlar.
Neyse ki bu çubuk varmış burada, çubuk.
Arkadaşlar şimdi bir vuruyorum.
Arkadaşlar size geliyordu arkadaşlar. Aa, elime battı.
Açsana.
Wow. Arkadaşlar benim kamera gidecek.
Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kaleci hala beni alıyor.
Şimdi nereye gidiyorum?
Arkadaşlar biraz kötü vuruyorum.
Böyle mi? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? İnşallah görmüşsünüz mü? İnşallah. Arkadaşlar sizin için tüm kurtaracağım.
Gol!
Arkadaşlar gol değil. Şu duvardan sekti top. Şimdi sizi yedim oğlum.
Çıkartma.
Arkadaşlar şimdi çok kızgınım. Şu tarafa.
Ver bakayım. Versene.
Versene, alsana.
Alsana. Arkadaşlar Keloğlan'daki Bilgecan dedi. Alsana.
Arkadaşlar şimdi buna bakın. Arkadaşlar gördünüz mü?
Alsana. Ne yapıyorsun? Oraya atacağım, oraya. Evet arkadaşlar. Görmüyorsunuz buraya. Evet. Şimdi
Şimdi göster, göster.
gol. Arkadaşlar 5'i gördünüz mü?
Arkadaşlar sonuna bir like atarsanız.
Versene, alsana. Arkadaşlar bunu döveceğim ya ben.
Ne yapıyorsun oğlum? Al sana bombe.
Aa! Arkadaşlar taş atıyor.
Oğlum. Ah. Arkadaşlar şimdi.
Ah. Kameraya vurdum arkadaşlar.
Vuruyor. Ah. Arkadaşlar bu bir şey beceremiyor.
Oh. Anladım. Ah. Neden?
Arkadaşlar bu şimdi. Arkadaşlar bir like atarsanız salonlarıma.
Tek kale.
Zaten kaldayım.
Sen yaparsansa ben de yaparım arkadaşlar.
Ama boşluğa yaparsın ha.
Sonuçta yapabiliyorum.
Arkadaşlar geçmiyor.
Evet bana.
Arkadaşlar şimdi şunu çalınmayı yapalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Bay bay. Hoşçakalın.
Şunu şunu şunu. Görüşürüz.